Burası Çorum'un Boğazkale ilçesindeki Hattuşa Antik Kenti, Hititlerin başkenti. Bu gördüğünüz geniş alan yukarılara kadar çıkıyor. Ee, burası gezi alanlarındaki ilk alan. Büyük Mabet diye geçiyor Hititlerin. Burada törenler, dini törenlerini yaptıkları en büyük tapınak olarak burası geçiyor.
Oluyor musun?
E, tapınağın ortasında bulunan küp şeklindeki yeşil bir taş.
Tamam.
Kaynağın tam olarak belli değil nereden geldi. Birçok rivayet var. Çorum'da e, çıkan bir taş olduğu söylenen var. Mısır'dan e, Firavunlar tarafından gönderildiği var. Çeşitli rivayetleri var. Burası da tapınağın kalan alanları. Çok geniş ve büyük bir alan.